Poliçe'deki kampımızın ikinci gününden tekrar merhabalar. Yavaş yavaş çadırlarımızdan kalkıyoruz. Kahvaltı hazırlıklarımıza başlıyoruz. Herkes bir şeyler hazırlıyor. Bugünkü menümüzde Murat'ın menemeni var. Menemeni yaptıktan sonra keyif çaylarımızı içeceğiz ve denize gireceğiz. Bu videomuzda kahvaltı hazırlıkları, deniz keyfimiz derken akşam güvecimizi yapacağız ve bu sefer Poliçe'den Panayır İskelesi'ne doğru yürüyüş yapacağız. Şimdi ben lafı fazla uzatmadan sizi görüntülerle baş başa bırakayım. İyi seyirler.
Şimdi size biraz da kampımızın sabahından görüntüler çekeyim. Evet, kamp sabahı böyle oluyor. Önce çevre temizliği yapıyoruz.
Tamamen basın uydurması.
Tamamen uydurma. Ondan sonra sularımızı doldurduk. Çeşmemiz var burada.
Alev.
Evet. Ondan sonra çayımızı, günaydın, çayımızı demleyeceğiz.
Günaydın.
Diğer arkadaşlarımız uyuyor tabii. Burada çok orijinal bir güvecimiz var. Şimdi siz bunu görmüyorsunuz tabii. Birazdan burada menemen yapılacak. Ama önce çayımızın ısınması gerekiyor, suyun demlenmesi için.
Sonra yeniden.
Evet, bu Neron muydu abi?
O İmparator Neron.
İmparator Neron. Şimdi İmparator Neron'un ne olduğunu göreceğiz.
Gene
Suyun içine boşaltıyor mu kazanı?
Evet.
Biraz ya.
Dur.
Şunu.
Aha, evet onu. Dur bir daha şunları da yıkayayım.
Semaverimizi dolduruyoruz böyle. Evet abi, Neron'umuzu aldık. Şimdi Neron'un ne işe yaradığını göreceksiniz.
Aha.
İşte Neron böyle bir şey.
Göremeyecek.
Teknolojinin gözü kör olsun. Biz ateş yakarken uğraşalım. Neron 2 dakikada işi halletsin. Aa. Burada da güveçimiz. Menemen de burada mı olacak abi?
Hemen de orada olacak, evet.
Menemen de orada olacak. Şimdi arkadaşlarımız uyuyorlar daha. Kalkmadılar. Burada gördüğünüz gibi çalı çırpı topluyoruz. Gülcan Hanım çalı çırpı toplamakla meşgul. Diğer arkadaşlarımız uyuyorlar, henüz kalkmadılar. İşte kamp sabahı böyle bir şey. Bu arada kamp alanımızda da bir sessizlik var. Herkes uyuyor. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Evet.
Hayır, çaydan ben ters demlediğim için bir şey yaramıyor.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz böyle biberleri?
Evet, biberlerimizi
Evet, biz de böyle
Maşallah maşallah, biberlerimizi
yıkıyoruz.
Nereye?
yıkıyoruz.
Sabah
pratik yok.
Sabahleyin biber yiyeceğiz.
menemen bak mandal yeri, askı yeri. <laughs>
<laughs> O asker.
Davul.
<laughs>
<laughs>
Bu da kamp ateşimiz.
Çaydanlığı hangi çaydanlığı?
Akşam söndü.
Bizde var.
Sonra böyle.
Evet.
Bunu da böyle yapalım.
Yumurtalarımız burada. Murat bizde de yumurta var onlar. Nerede yumurtalar abi? Getireyim onu.
Şuralardaydı.
Getireyim mi yumurtaları?
Yani benimkini kullanalım, siz kalacaksınız ya, sizinkini kullanırsınız.
Olur. 30 tane.
Erken alınan yumurtayı kullanalım istersen diğeri bozulmasın.
Benim nasıl yani erken almak?
Ben pazardan aldım.
Pardon.
Bozulabilir mi acaba?
Valla benim için fark etmez. Siz nasıl istiyorsunuz?
Tamam. Evet.
Tanju şuradaki ateşi de yakar mısın?
İşte sabahleyin buradaki ateşlerimizi yakacağız. Kamp ateşimizi. O zaman şimdilik bu kadar yeter. Evet, şimdi menemenimiz yapılıyor. Bu kaç kişilik menemen olacak şimdi?
Murat bununla işimiz bitti.
10. 10
10 kişi.
Boş, tamam mı?
kişi. Hı hı. Herkes
10 kişilik menemenimiz.
On olur mu ya, bebeği sayın.
Bebek de var. Evet.
Bebek de var.
Bebeği niye saymıyorsunuz ya?
Tabii tabii.
11 mi?
Bebeğimiz de var.
Domateslerimiz böyle soyuldu, kabukları gördüğünüz gibi. Kırmızı biberimiz var. Böyle ince ince doğranıyor. Murat abi buna maydanoz koymuşlar.
Koysunlar, canları sağ olsun benim.
<laughs>
<laughs> Onlar mutlu olsun, ben yemesem de olur demeyi çok isterdim ama.
Yemek istiyorum. <laughs> Bu da gördüğünüz gibi güveçimiz. Burada da ateşimiz yanacak şimdi. Güvecimiz burada pişecek.
Ya Özgür Bey. Yani şurada odunlar var ya, şöyle buraya biraz odun taşıma şeyimiz olur.
Nerede söyle?
Burada var oduna.
Ya onlar biraz şey, şurada çok kurular var şu masanın yanında.
Dur dur ben taşıyorum şimdi.
O yığılmış olan var ya.
Evet. Burada da Gülcan Hanım bulaşıklarımızı halletmekle meşgul. Böyle gördüğünüz gibi ilkel usullerle.
Senden kalan.
Burası soframız.
Tanju Bey, şey istiyorum.
Geliyorum abi. Ne?
Ustamız menemeni
Evet.
Dalgalar gibi
türküsüz yapmıyor.
Şimdi yumurtalarımız kırılacak.
süzülür de gelir. Oo, bu var ya başladı.
Murat Bey
Evet.
Hadi abi.
bir tane bir kelime söylüyorsun, arkası yok.
Abi. Ya ben söylemeyi bilmiyorum.
Yumurtaları getir abi.
Öyle aklıma geleni.
Akşam şeyi söylüyorsun, neydi?
Murat hadi abi yumurtaları getir. Hakan sen getir abi yumurtaları.
Neyi? Ben bilmiyorum ki o türküyü.
Nerede yumurtalar?
Bilirsin değil mi? Niye bilmiyorsun?
Abi şunu tutar mısınız? Tabii.
Tutun abi yumurtaları.
Yalnız ben şöyle yapacağım.
Nasıl yapacaksın abi?
Bir tarafını karışık yapacağım, bir tarafını karıştırmayacağım.
Oo, sistem değişik. İsteyen istediği yerden yiyecek. Hocam bir kaç kişilik yemek oluyor şimdi menemen?
Ya bundan 30 kişi de doyar, 10 kişi de doyar. Yani böyle bir sınırlaması yok.
Adamına göre.
Şöyle sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Fokur fokur kaynıyor yani.
Evet. Kırılan yumurtasının sesini de duyuyor musunuz?
Oh oh oh. Kırılan yumurtalar olsun.
He? Kafaları kırmayalım, yürekleri kırmayalım, yumurtaları kıralım.
Kafaları kırmayalım, yürekleri kırmayalım. Vallahi bunu yedik mi İğne adaya kadar yüzeriz yani Hakan abi.
Artık İstanbul Boğazı'na kadar.
<laughs> Sen oradan Bulgaristan'a geçersin artık. Of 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 of.
Sanat eseri yapıyor değil mi?
Evet abi. E hani abi yarısı karışmayacaktı?
Bir dakika abi, ben onları ayrı yapacağım.
He, onlar ayrı. Ama bu çabuk da pişiyor ha burada.
Yumurta az mı gibi ya sanki?
Ateş burada kuvvetli ya.
Adam işi biliyor abi.
Kadriye tabağını getirir misin?
Ne diyor? Yeşil de mi yok abi?
Nerede?
Yeşil de mi yok?
Vallahi hemen pişti abi bu.
Evet, çabuk
Yetiş yetiş. Tuz attı mı? Tuz atacak mı?
Tuzu her şey atıldı.
Yani.
Arada farklı çekimlere geçelim.
Bunun baharını, her şeyini
Ben tabii farklı çekim yapalım.
Oo, oh.
Vay vay vay.
Buna da fazla yaklaşılmıyor abi.
Vay vay.
Ama ne güzel görüntü.
Şimdi ne oluyor?
Vay vay. Şen olsun bağının
Bunlar şimdi şey olacak ha?
Karıştırılmayacak.
Karışmayacak bunlar.
telleri vay vay.
Bunu niye ocağa indirdik? Var mı bunun bir nedeni?
Evet. Kendiliğinden, onun kendi ateşinde pişecek.
Evet.
Tamamdır. Yaşasın. Olay budur arkadaş ya.
Sanat eserimiz hazır.
Evet.
Murat bu şimdi kendi ateşinde mi pişecek? Kendi sıcaklığında.
Evet, o içerisi taş olduğu için o devam edecek.
Tamam. Bu güvecimiz de kendiliğinden pişecek.
Oho, su da kaynadı. Ben tekrar sana zahmet
Çayımız da demlendi.
Hemen hemen.
olurum. Yumurtalandı ellerim.
Tabii ki memnuniyetle.
Estağfurullah.
Burada soframız hazırlanıyor.
Buyurun.
Yer soframız.
Şöyle kenarına koyalım menemeni de.
Evet. Çok güzel.
Menemenin tarihi benim bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam domates Amerika'dan Türkiye'ye geliyor.
Milattan önceye dayanıyor.
He.
Yani 100-150 senelik Türkiye'de domatesin bir en fazla bence şeyi var.
O zaman menemen 150-150 senelik bir meselesi var.
Yani tabii.
Ama biz çok geliştirdik değil mi bu işi?
Bekar yemeği.
Abi bizim Türkiye yani gerçekten Türkiye'de bir kültür haline geldi.
Evet.
Ama bu Murat Bey'le bir sanat haline geldi.
Bekar kültürü, bekar yemeği mesela.
Ondan önce
Tabii.
Kahvaltı sonrası keyif çayları içildikten sonra artık deniz zamanı.
Hadi bakalım. Gülcan. Hasan çek biraz. Şöyle herkes. Çekebilecek mi?
Bir şey görmüyorum.
Öyle tut sen, görünmesin. O kendi kapatıyor çıkıyor.
Kapattın mı? Tamam. Dur dur. Git sen. Hadi dalga geliyor, dalga dalga dalga. Oo, atla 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 atla. Atla. Oo! Hadi atla. Geliyor, işte atlamıyorsunuz. Oo! Aa, süper.
Geçin.
Evet. Aa, gözlüğüm gitti.
Ha, burada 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 dur. Abi kıyıya gidin, kıyıda dalga var. Evet, kıyıda dalga var. Bak şuralarda. Evet abi.
Kıyıda dalga var. Kıyıya gelin. Bu tarafa gelin. Geldik. Hakan. Tamam var. Evet. Gelin. Burası kıyı. Buraya gelin. Taş mı var? Evet. Hadi yap. <laughs> Yap bir daha, bir daha yap.
Hasta otu ya.
Bir daha.
Söyle abi.
Söyle. Bir daha.
Oldu mu?
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha mı? Hadi.
Hadi. Oh.
Oley.
Süperdi be. Aynısından, aynı.
Bir daha mı?
Bir daha.
Hadi yarış.
Hakan aynı hareketi. Bak geliyor, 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 geliyor.
Çok eğlenceli.
Başrol Özgür, siz figüran, figüran, yan rollerde. Alt kadro.
Olduğun yerde ben yokum Gülcan. Sana çok kırıldım. Gittim benim için.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor.
Geldi.
Bir daha. Tamam gel ben yüzüm sen takla at.
Hadi aynı anda karşılıklı.
Yo, yüzerken değil, ayakta dururken. Ayakta mı duracağım ben?
Evet hadi.
Dalgayla ben ayarlamıştım. Hadi bir daha ben durayım. Atlayacağım diyeceğim sana. Ben böyle durayım mı?
Evet.
Dalga gelsin ama. <laughs> Tamam. Geliyor geliyor geliyor.
Bir tane geliyor.
Hadi. Vallahi geliyor. Gel. Süperdi lan.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha gel. Bir daha Arto. Bir daha.
Evet geldi geldi. Oo!
Süperdi vallahi. Harika. Geliyor geliyor geliyor. Dalgalara karşı gidiyorum. Karadeniz'in azgın dalgalarına karşı. <laughs> Yalan mı?
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor geliyor. Tamam. Nerede? Geliyor bak.
Ha şimdi geldi.
Geliyor vallahi.
Kıyıya geliyor ama.
Dalga geliyor.
Deniz keyfinden sonra yavaş yavaş akşamki yemek hazırlıkları başlıyor.
Adama saldırtmıyor
Akşamki
Ne zaman
kocasını.
yemeğimizde
saldırdım kız sana?
Evet bu akşamki yemeğimiz de güveç.
güveç var. Ustamız yine Murat.
Değil mi?
Anam bu masadakilerin hepsini hayal gücü tavan yapmış.
Evet. Ama et almadık, etsiz güveç.
Kaçalım Hakan.
Aşçımız Murat.
<laughs> Kıçı kurtaralım.
Evet. Şu domatesleri atsana sen, öyle güzel oluyordu. Domateslerimizi de koyduk böyle. Vallahi Murat tam aşçı ya.
Aynen.
Tablo gibi, tablo, tablo.
Vallahi sanat yapıyor adam.
Maşallah, nazar değmesin.
<laughs> Murat biber de koyalım üstüne abi.
<laughs> Yasemin üzerime gelme. Söyledikten sana ona göre.
Gebermiş maydanoz var onları.
Evet şimdi pişecek.
Ben Gülcan'ı ilk defa bu kadar kilolu görüyorum.
Tamam.
He. Kadın göbeği çıkmış ya. Pandemiden dolayı mı acaba? Yoksa kocan çok mu iyi bakıyor?
Pandemi.
65 kilo olmuş ya. Gülcan ya 65.
Yemek sonrası biraz dinleniyoruz ve yürüyüş hazırlıkları başlıyor. Bu sefer Poliçe'den Panayır İskelesi'ne doğru yürüyoruz. Yalnız bu yürüyüşün videoları bundan sonraki videomuzda. Şimdilik hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin.